Evet, hop. Işık hızı. Ne oldu lan? He? T-bag atıyordun. Merhaba arkadaşlar, Gamerin Dibi kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir Dead by Daylight videosundan hepinize selamlar. Bugün hem benim oynamaktan çok keyif aldığım hem de sizin izlemekten çok keyif aldığınız hızlı Vault build'ini yapacağız. Michael Myers seviye üçe geçtiği zaman zaten daha hızlı atlıyor pencerelerden arkadaşlar normale göre. Bir de yaptığımız build sayesinde uçuracağız hızını. Kendi Vault hızıyla beraber toplam yüzde iki yüz yirmi beş civarlarına falan çıkıyor yani hızı. Çok hızlı bir şekilde build'imi anlatayım. İlk perk'ümüz Kara Kibir. Herhangi bir şekilde kör edildiğimiz zaman kör olma süremizi arttırıyor. Aynı zamanda palet stun yediğimiz zaman yüzde yirmi beş daha fazla sersemliyoruz. Fakat bize sağladığı avantaj şu, normal atlama hızımızı yüzde yirmi beş arttırıyor. İkinci perk'ümüz üstün anatomi. Bir kurban sekiz metre yakınımızda hızlı bir atlama yaparsa bir sonraki pencereden atlayışımızda atlama hızımız yüzde kırk artıyor. Her otuz saniyede bir kullanabiliyoruz bu perk'ü. Üçüncü perk'ümüz Vergazı. Tamamlanan her jeneratör için mücadelenin geri kalanında kaldırma, bırakma, atlama, jeneratör bozma, palet ve kırılabilir duvar kırma hızları yüzde altı artıyor. Yani beş jeneratör de bittiği zaman yüzde otuz da buradan geliyor atlama hızı. Son perkümüz de kandırıkçı. Atlama hızımız yüzde on beş artıyor. Ayrıca atladığımız pencere on altı saniye boyunca kurbanlara kapanıyor. Eklentilerimde tabii ki sınırsız seviye üç eklentisi, kokulu saç demeti, seviye üçe sınırsızlık sağlıyor. Fakat seviye ikiden seviye üçe ulaşmak için gereken kötülük miktarını yüzde dört yüz arttırıyor. Biraz daha uzun sürede geçeceğiz seviye üçe. Bunu biraz olsun dengelemek için Judith Myers anısına eklentisini alıyorum. Bir kurbanı takip ederken kazandığımız kötülük miktarını yüzde yirmi beş arttırıyor. Biraz daha hızlı kasıyoruz stalk puanını. Yüksek oyun fiyatlarından şikayetçiyseniz bu site tam size göre gençler. Siteye kaydolurken Gamer referans kodunu kullanarak tüm oyunları normal fiyatından yüzde yirmi, yüzde otuz ve yüzde kırk daha ucuza satın alabilirsiniz. Aynı zamanda satıcı ol kısmını kullanarak dilerseniz Steam bakiyenizi nakit paraya çevirebilirsiniz. Oyunları ister ürün anahtarı, isterseniz de hediye gönderme yöntemiyle hesabınıza alabiliyorsunuz. Tamamen güvenilir ve pratik bir sistem. App'in şeklinde oyun içi kodlar da gayet uygun fiyatlardan satışa sunuluyor. Sağ üstte bulunan kaydol butonuna basıp referans kodu istenilen yere Gamer yazıp kaydolarak bana çok büyük bir destek vermiş olursunuz. Hepinize şimdiden çok teşekkür ederim. Evet, hadi bakalım, geldi benim lanet map. Direkt şuranın dibine doğmuşken şuraya bir kıralım arkadaşlar. Ben size böyle yaptığım her şeyi anlatacağım. Şimdi yürüyorum şu an, haberiniz olsun. Şu an yürümeye devam ediyorum. Michael Myers oynuyorum bu arada arkadaşlar, haberiniz olsun. Gördüler mi beni acaba birileri yoksa? Oy, güzel açı, güzel açı, güzel açı. Uzaktan aldığım için bayağı alıyorum. Hala farkında değil enayi.
Ne oluyor lan?
Tamam, teşekkür ederim farkına vardığın için. Çok güzel, uzaktan almaya devam, uzaktan almaya devam, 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 devam. İyi kastık. Yeni bir bozalım. Şimdi seviye üçe geçene kadar bir iki üç gen vereceğiz gibi. Zaten hızlı Vault build'inde olduğumuz için gen tutmalık da bir şeyimiz yok. Biraz farm build tarzında takılacağız aslında. Onu da söylemekte fayda var. Oş, oş, oş. Enayi Viskoskis, enayi Viskoskis, enayi Viskoskis. Bitiriyor jeni, yapacak bir şey yok ama. Şöyle seviye üçümüze geçelim arkadaşlar. Merhabalar hocam.
Bir tık enayilik yaptınız galiba. Nickinizden çok belli niye enayilik yaptınız. Allah'ım yarabbim. Yani tam bana uyuz bir adam gelmiş, anladın mı? Bu arada şu jeni de bayağı yüksek duydum. Bitirmeseniz olur mu? Ee, şey Dwight Firefield. Oo, bir şey diyeceğim, ben seni burada alırım ki. Bir dakika. Atla oradan. Hop. Ya kıvrağı varmış şerefsiz ya. Perk'ü de boşa harcamış olduk. We were born to fly. Takıldınız sanki biraz. Güzel. İkinci hookumuz da geldi. Bravosun Purpocum. Ama iki can bitti işte bu sürede. Bunlar var ya, inanılmaz can takımı yani. Adam nickini bile öyle yapmış zaten, anasını satayım. Mırıbı. Tam dur şu enayi gibi kovalayalım diyeceğim de o şey değil değil mi lan? Aa, bu kendisini yere attı. Heal'lanmak için. Biz bir şöyle geri dönelim oraya. Heal meal yapmaya çalışırlarsa kanca trade alalım diyeceğim. Bir dakika ya, şunu bir kovalayalım. Bu. Gayet iyi. Umarım decisive'in yoktur. Olmasın lan. Şşş. Oğlum ben de oynayayım lan oyunu. Çok iyisin sen. Ne kadar tatlı bir Survivor'sın ya. Tamam. Şöyle bunu tekrar asalım. Morimiz var arkadaşlar. Unutturmayın. Şuradaki eşek inat ediyor bu jene. Bu jeni biraz savunmam lazım. Onu tekrar aldılar. Aynı yerde onu sıkıştırabilirim. Aynı yerde sıkıştırabilirim. Hop şöyle bir fake. Hmm, onun da kıvrağı varmış. Tamam, kaçtı. Merhabalar Stıvuk. Stıvuk'u düşürsem diyeceğim de dur. Dwight'ı da düşürebilirim. Dwight heyecanlı. Dwight heyecanlı. Ak! Çakal ya. Tamam, bunu şimdilik bırakacağız arkadaşlar. Gayet iyisin Purpocum. Bir tık enayilik yaptınız beyefendi anladığım kadarıyla. Oo, bir can daha bitti bu sürede. Bakalım biraz zorlanacağız. Loop'ta çok kötüler aslında ama. Bak hayvana bak hayvana. Hala gidiyor orada can yapıyor. Bak bak bak. Mal beyinsiz. Ee, ne oldu öyle yapınca? Salak enayi. Ne oldu öyle yapınca? Jenler çok kötü kaldı. Hiç bölemedim jenleri ya. Bu jen neredeyse bitmiş. Ya Dwight. Bağırtma kanki ya. Bağırtma kanki ya. Tamam şu jeni bir bozalım. Şuradan önüne çıkmaya çalışacağım Dwight'ın. Çıkamadık diyeceğim de bu kim anasını satayım. Ha, zekisin. Gayet iyisin Purpocuğum. Direniyoruz, direniyoruz, direniyoruz. Loop'larda çok kötüler ama işte dediğim gibi olay loop'ta değil. Bunu hepiniz çok iyi biliyorsunuz. Evet, başka can bitirdiler. Dwight'in yo heal'landı. Tamam, bunu almaya çalışacağız. Oğlum nerede döndürüyor beni? Spot bile yok anasını satayım. Diyeceğim, orada palet var. Ya uf, uf. Bu ne oğlum? Dwight çok kötü oyuncusun, yemin ediyorum var ya. O kadar kötü bir oyuncusun ki. Dur şunu pencere tarafına zorlayacağım.
Bir şey yapmama gerek kalmadı ki anasını satayım. Evet arkadaşlar, ilk maç olmadı. Yani çok çok kötülerdi bence. Yani çok ağlamaya da gerek yok ama olayın loop'ta olmadığını söyledim. Yani gen build'i değil bu, bir fun build. Loop'ları çok kolay kazandım ama gen olarak bir şey yapamadık maalesef. Gen tutma olayını yapamadık. N T diyelim, bir sonraki maçtan devam. Sıkıntı yok. Benim ilk maçlarım genelde böyle geçiyor. G G. Ya az önceki maçın acısını <laughs> çıkaracağız ya da bir daha telef olacağız arkadaşlar. Böyle hani iyi oynasalar gerçekten içim gitmeyecek, anladın mı? Diyeceğim ki lan tamam adam iyi loop attı kaçtı falan ama saçma sapan hareketler yapıp sadece gen hızıyla kaçıyorlar. O biraz sinir ediyor yani. Beni en çok sinirlendiren şey o bu oyunda. Merhaba. Farkında değil mi bu eşek? Farkındaymış. Evet evet, biraz uzaklaş benden. Uzaklaş ki daha iyi kasayım. Hop, orada da biri var. Çok iyi. Oy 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 oy, işte o aradığım açıyı buldum. Aradığım açıyı buldum. Göt açısı arkadaşlar. Bu açıya göt açısı diyoruz. Dur çok yaklaşmayayım da. Daha fazla kat sayı veriyor çünkü. Mecbur yaklaştık. Oğlum her yer ot eşya anasını satayım. Evet, kaç oradan kaç oradan. Tamam, ondan bayağı bir aldık. Buna devam eden var. Tamam, iyisin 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 iyisin. Oy. İşte şimdi sıçtınız kakabüz. Şöyle bir tekmeleyelim. Mırıbı. Tamam, orayı kıracağız. Bu paleti almamız önemli. Bu paleti almamız önemli arkadaşlar. Biraz takıldınız sanki Talita Hanım beyciğim. Hop. Çok iyi. Tabi biraz daha pencereli ortamlara denk gelsek daha iyi olacak bu build için ama. Başka gen bitti. Şu gen de yüksekti. Bu jene geri dönülmüş mü? Dönülmüş tabii ki de. Büyük sıkıntı. Bu jene dönen nerede acaba? Ben gidince jeni bitirecek. Gitmeyip bunu arasam arkada başka gen bitirecekler oğlum. Of. Hayırlısı arkadaşlar, hayırlısı diyelim. Merhaba. Öyle bir şey yok ablacığım. Teşekkürler, bu güzel oldu. Şunu ikiye geçirip tunnel'layabilirim ama. Geç hadi ikiye. Hayır ya. Tamam, bu güzel oldu. Yani ikiye geçirebilirdim ama işte bu camp olayı şeyden sayıldığı için, bar doldurduğu için geçiremedim mecbur. Yakınında duramadım yani. Seviye üç Myers'a gelip trade atmak da her baba yiğidin harcı değildir. Claire'e helal olsun. Oğlum şuradaki yılanı bulursam var ya. Keşke şu an jene tekme atınca gösteren perk'üm olsaydı. Çok iyi bir trade daha. Yani şu an yapacak bir şey yok. İnanılmaz gen hızları var. Anca böyle kanca trade'leriyle yavaşlatabiliyorum. Bunlar S F galiba. Hep bak ilk asılışı olanı gönderiyorlar. Bir gen daha bitti. Mırabı. Tam sprint'in var. Boş boş hareketler yapma. Hadi bir Volt'u gösterelim ab abisi. Sanırım öldünüz. Çok iyi. O kendisini mi attı? Galiba kurtuluşu vardı onun, emin değilim. Tamam, bunun ikinci asılışı. Buna tunnel atmaya çalışacağız gerektiği yerde. Yaralı izleri buradan gitmiş. Ya bak sen var ya sen. Sen var ya sen. Sen köpeğin önüne gidenisin sen. Duydu mu beni? Nereye gitti oğlum? Daha şimdi buradaydı lan. Dolaba mı girdi acaba? Allah Allah. Oğlum adamı yürürken gördüm lan. Bayağı önümde pıtı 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 yürüyordu yani. Tamam, bunun da iki oldu. Allah Allah. Bak şu adam in midir cin midir anasını satayım. Daha şimdi oradaydık. Benim şunu indirmem lazım arkadaşlar. Yoksa bu maç sıkıntıya gireceği.
Biraz paniğiz sanki. Tamam. Bu güzel oldu işte. Oğlum volt atamıyorum ya. Garip garip mapler geliyor. Sadece palet kullanıyorlar yani. Pencere kullanan yok. Michael'cığım biraz hızlı reis vallahi. Şimdi senin kişisel zevklerin şu an umurumuzda olmadığı için. Biliyor musun? Yani tutmamız daha önemli diyecek. Bak hemen yani asla boşluk yok, anladın mı? İki saniye birisini mi kovaladım? Mori animasyonu mu girdi? Ya şunun anasına sıçacağım şimdi, tövbe yarabbim. Dur ben şunu hızlı voltla bir almaya çalışayım ya. Of of. Baş belası ya, baş belası ya. Palet tarafına gitmesin diye diğer tarafa fake veriyor gibi yaptım da. Bak T-bag atıyor uzaktan bana şerefsiz. Talitacım senin de son asılışın. Hop. Hızlı volt. Zortingen Strauske. Mori ile uğraşamam. Şu dibimdeki kancayı asacağım. Çok güzel oldu. Bu güzel oldu işte bak. Bu çok ekstra ve güzel oldu. Oğlum seni alacağım ki diğeri kaçsın. Diğeri son jeni bitirsin. Tamam gel biz seninle müthiş işler yapacağız. Hadi bakalım atla oradan. Ya balansım var değil mi? Enayi. Tamam evet. Seni var ya bir de hızlı voltla öldüreceğim. Daha keyif alacağım. Daha çok keyif alacağım. Ha. Evet hop. Işık hızı. Ne oldu lan? He? T-bag atıyordun. Ben de sana bir ileri geri yapayım da ha? İleri geri yapayım da o sinir bozuculuğu anla. Jenden jene gezem T-bag atam oldu. Bütün jenleri bu ilerletti yemin ediyorum. Gittiğim her jende şunun parmak izi var biliyor musunuz? Hepsinde istisnasız. Yok öyle bir dünya. Yok öyle bir dünya. Kaçayım kaçayım da dur. Attempt atmasın. Sonuncuya da moru çekeceğim çünkü. Yerde kalsın. Bu arkadaşlar bunları oyun tarzı bu. Kanca trade tunnel. Bunu yapmazsanız kazanamazsınız. Yani şu anki perk kombinimden bahsediyorum. Çünkü gen tutmaya dair hiçbir şey yok. Sıfır. Hani sadece gen'e tekme atıp yüzde iki yüzde üç geriletebiliyorum. Laf ağzıma tıkadı ya bir de. Bir de laf ağzıma tıkadı ya anasını satayım ya. Bir de laf ağzıma tıkadı ya anasını satayım ya. Gel senle bir hızlı voltu gösterelim bari. Hatch'i bulsun da adam göreyim hızlı voltu anasını satayım. Hop. Tamam kıralım. Önüne çıktım. At volt. Oradan volt atsaydı bir daha hızlı volt yapacaktım ama güzel. Bu maç birkaç yerde işimize yaradı bu build. Genelde palet kullanacak spotlar çıkıyor önlerine. Yani biraz daha pencereli böyle L spotu gibi spotlar çıksa hani chase'ler iki saniye bile sürmeyecek ama öyle anlakiler yaşanabiliyor. Güzel, bu maç çok kriz bir maçtı yani. Hani bunlar da iyi değildi bence loop olarak ama krize girebilirdi gen hızlarından. Onu toparladık. Ne diyorsun ya? Ne diyorsun ya? Bir kere İngilizce yaz, bir kere ana dilinde yazma ya. Anlamıyor ki yok yani şu an bir maymunla anlaşmaya çalışsam daha kolay anlaşırım yani, anladın mı? Allah sövüyor arkadaşlar bir şeyler diyor. Hiç çeviriden uğraşamayacağım. Şimdi Rusça bilen kardeşlerim varsa yorumlarda çevirirseniz çok sevinirim. Zaten Eternal Fire'da bu aralar Rus takımına mı Sırp takımına mı ne transfer oldu biliyorsunuz. Yorumlarda siz de yazmışsınız. Ekstra bir böyle sinirliyim. O konuyla ilgili çok fazla görüş Görüşümü merak eden olmuş arkadaşlar yorumlarda. Bu kadar Eternal izleyicisi olduğunu bilmiyordum. Tabii ki her taraftar gibi ben de kırgınım, üzgünüm. Çünkü çok milliyetçi duygularla destekliyorduk yani maçları. En basit rakiple oynadığı maçlarda bile heyecanlanıyordum ben hani o milliyetçilik ruhundan dolayı. Hani beş Türk, Türk takımı, Türk takımına kupa aldırma hevesi. Onların hiçbirisi kalmadı maalesef. Dün maçlarının son map'ini de izlemedim hatta. Çünkü hiç sarmıyor şu an. O kadar bağlanmamızın sebebi yani çok iyi C S oynamaları değil, milliyetçilik ruhuydu benim gözümde. Ben hani bir milli maçmış gibi izliyordum tüm maçları. O yüzden heyecanlanıyordum ekstra ekstra. Şimdi o hava kalmadı yani. Kısaca böyle yorum yapabilirim ama olması gerekiyormuş. Burada oyuncuları ya da herhangi bir kişiyi linçlemiyorum. Hani şey diyenler de haklı değiller işte para için değiştiler, para için kulüp sattılar falan gibi bir mantık da yok bence. Biliyorsunuz ülkenin sponsor durumlarını falan. C S'de hani bomba, terörist gibi kelimelerin geçtiği bir oyun olduğu için hiçbir büyük firma sponsor olmaya yanaşmıyor. E geriye de sadece bet siteleri kalıyor. Onlar da bizim ülkede yasal değil biliyorsunuz ki. E koca kulübü de çevirmeniz gerekiyor bir yerde hani maddi açıdan. Dağılmaktansa böyle bir yol tercih etmişler. Hiç bilmeyenler için özet geçmiş oldum. Hayırlısı olsun diye. Gençler şimdi çok işinize yarayacak bir siteden bahsedeceğim. Videonun girişinde zaten tanıtımını yapmıştım fakat gerçekten işinize yarayacağını düşündüğüm için kaçıranlar için bir duyuru daha yapacağım. Sitenin size sağlayacağı iki avantaj var. Birincisi tüm oyunlar normal fiyatlarına göre yüzde yirmi indirimli. Yani iki bin liralık bir oyun bin altı yüz lira, bin liralık bir oyun sekiz yüz lira. Güzel ve ciddi indirimler var yani tüm oyunlarda. Aynı zamanda bu hesap satış falan değil. Bildiğiniz orijinal oyunun anahtarını alıyorsunuz. Oyun sizin olmuş oluyor yani. İlk avantajı bu. İkinci avantajı da şu. Şurada gördüğünüz satıcı ol kısmına basarak Steam bakiyenizi nakite çevirebiliyorsunuz. En beğendiğim özellikleri bu diyebilirim. Mesela oynadığınız oyunda bir skin düşürmüşsünüzdür, kasa düşürmüşsünüzdür, oyunun kartlarından düşürmüşsünüzdür. Bunları satıp Steam bakiyesi elde ediyorsunuz biliyorsunuz ki. Bununla isterseniz oyun da alabilirsiniz yani. Tabii ki sizin bileceğiniz iş. Fakat böyle oyunlardan kastığınız paraları bildiğiniz gerçek nakit paraya dönüştürüp banka hesabınıza da güvenilir bir şekilde çekebiliyorsunuz. Bu yüzden hani üç beş cep harçlığı olabilir size diye ekstra hype'landığım bir konu. O yüzden tekrardan anlatmak istedim video içerisinde. Bu konuyla ilgili sizden bir ricam var. Sağ üstte gördüğünüz kaydol butonuna basıp bu alt kısımdaki kaydol butonuna basıp buradan siteye kaydolurken buradaki referans kodu kısmına GAMER yazıp kaydolmanızı rica edeceğim arkadaşlar. Böyle yaparak bana çok büyük destek vermiş oluyorsunuz. Benim linkimden geldiğiniz belli olmuş oluyor yani sponsorluk için. Hem sitenin avantajlarından faydalanmak hem de bana ciddi anlamda destek olmak için bu dediğim şekilde kayıt olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Hadi bakalım erkenden şöyle bir seviye üçe geçersek işte film orada kopuyor. Ama erkenden geçemediğiniz zaman çok sıkıntı oluyor arkadaşlar. Michael'ın en önemli olayı erken geçebilmek. Erken geçebilmek için de bir kurbanı stalklarken fark edilmemeniz gerekiyor. En azından başta yani. Ya görme işte. Ne ol, nasıl gördün ya hemen o kadar dikkatli. Neye o kadar dikkat ettin ki? Mırıbı. Şöyle uzaktan uzaktan biraz daha uzaktan alabilirsek. Güzel. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Seviye üçe geçemedik belki ama en azından hook almış olduk. Bu da biraz enayiymiş şimdi, ne yalan söyleyeyim. Ne oluyor lan, burada izler var. Oğlum stalk atamıyorum ya. Biraz daha, biraz daha. Hiç atamadık var ya, çok kötü. Çok kötü stalk açısından, öyle böyle değil. Hani daha kötü olmamıştım, anladın mı? Heal'lansanıza ya orada canlarım benim.
Aa, seni bulduk. Seni kayıtlara geçmesinin mi var peki? Atla bakayım. Yo. Allah'ım sen bana bu maç seviye üçe geçebilmeyi nasip et ya Rabbim. Hiç geçemeyecekmişim gibi duruyor lan. Niye öyle oldu? Sürekli bir nesne falan bir şey giriyor araya, sıçacağım şimdi. Tamam, sana da bir tane vurduk. Alalım paletini. Yakışmaz. Yakışmaz. Ecük alayım lan ucundan. Ha? Almayak mı? Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Killer şeki verdi bize. Biraz daha. Bir üçe geçsem var ya bunu şekli alırım da. Hadi lan azıcık daha lan. Hop. Bijen mi? Efendim? Vejenler de çok uzak kaldı. Yakında tutamadık. Merhaba. Sen bir kal bakalım. Ben şu enayiyi gördüm. Bir üçüncü asılışına götürmeye çalışayım. Tam diğerini de gördük. Güzel. Şöyle sen son asılışına gidiyorsun. Jenny tekmeli. Oğlum beni uğraştırma bak. Diğerini yerden alacaklar şimdi. Sırf şu perk yüzünden. Diğerini yerden alacaklar biliyorsunuz değil mi? Tamam, almadılar. Peki. Gel bakalım. Gel bakalım, gel bakalım, gel bakalım güzel kardeşim. Güzel taktik bu arada. Oğlum beni Mori mi sanıyor lan bunlar? Mori değilim oğlum. E salak, maç bitti. Ne yaptı lan bunlar? Arkadaşlar yanlışlıkla maçı kazandım diyecektim ki. Ha, öbürü kendisini yere atmış. Tamam, full can bir şekilde yerden kalkmış oldu. Bitmedi maç. Devam ediyoruz. Hop. Hızlı Voltingen. Şansın yok. Tamam, bu enayi David'i aldı. Merhabalar. Sen demek sabotaj edersin. Gel bakalım gel. Atla oradan. Sayısı mı var acaba? Yani Mori yememek için girdi büyük ihtimalle. Morim yok, hala anlamadılar. <laughs> Oğlum adamlar bana yanlış anladı arkadaşlar. Beleş hook verip duruyorlar anasını satayım. Kardeşim vallahi morim yok ya. Çok geç geçtim ya. E ne değişti David? Bari loop atmayı deneseydin. Mori yiyince de ölecektin. Dolaba girince de öldün. Manyak ya. Hop Voltuz'a. Hatch'i bulmadan yetişebiliyor muyum bilmiyorum. Aha hatch'i buldum. Hatch'i buldum. Zınk. Hop. Bir dakika şimdi buna bilerek vurmayacağım arkadaşlar. Atlasın. Tamam. Bir pencereye gitmesini sağlamaya çalışacağım da. Tamam. Zaten eşi kapattığım için her türlü buna bir hızlı volt olayı çekmeye çalışacağım ama gidebileceği pencere de yok ki hiç ya. Bilerek şu an kötü oynuyorum yani, vuramamış gibi yapacağım. Tamam, hani sırf farkı açsın kaçsın diye. Tamam kaçtı, güzel. Şu an oyaladığını sanıyor ya gariban. Bu. Ah lan. N T. Gel sana da morimizi çekelim.
Evet. İlginç bir maçtı yani, inanılmaz gen bitti yine. Bu build'de zaten genleri feda ediyoruz. O yüzden o konuya çok şikayet etmemize gerek yok. Genleri feda ettiğimiz bir build ama kovalamacalarda da çok güçlüyüz. Fakat seviye üçe geçtikten sonra, yani seviye üçe bu maçtaki gibi geç geçersem maçlar çok büyük sıkıntıya girebilir. Yani bu maçı biraz kurbanların garip gameplay yüzünden kazandım. Çünkü çok geç geçmiştim seviye üçe. Evet gençler, bu videoluk benden bu kadar. Michael Myers oynaması da izlemesi de çok keyifli bence. Özellikle bu tarz hani hızlı Vault ya da Wallhack gibi build'ler. O yüzden Michael Myers videoları sürekli gelmeye devam edecek. Sevdiğim bir katil. Açıklama kısmındaki linkten GameShip sitesine GAMER referans kodunu kullanarak kaydolmayı unutmayın arkadaşlar. Sizlerden ricamdır. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. İyi günler, iyi eğlenceler.